Ben her zaman boş vakitlerimde bu Kızıldağ'a geliyorum. Çok seviyorum burayı, çok beğeniyorum. Güzel vakit geçiriyorum burada. 2014 yılında Türkiye'den Urumçi'ye, Sincan bölgesine geldim. Urumçi'de Türkiye'den ithal edilen ayakkabılar satan bir ayakkabı mağazası açtığımda bir yıl çalıştıktan sonra mağazamı genişlettim. Ayakkabı mağazasını Erdoca'ya taşıdım ve işler çok iyi oldu. Daha sonra metro Erdoca tarafına inşa edildi. Özellikle yanındaki yemek caddesinin yükselmesinden sonra oraya giderek daha fazla turist vardı ve işim gittikçe daha iyi hale geliyordu. Bir ayakkabı açmanın, dükkanı açmanın yanı sıra buradaki hayatımdan çok zevk alıyorum. Ve Sincan yemeklerini özellikle dapenci, karışık erişte, kızarmış erişte ve benzeri yemeklerini çok seviyorum. Boş zamanlarımda sık sık Urumçi'deki Kızıldağ Parkı'na gidip Kızıldağ'ın tepesinden Urumçi'nin güzel manzarasını seyrediyorum ve burada kendimi çok iyi hissedeceğim. Ben bu Kızıldağ'ın buradaki yerini çok beğeniyorum. Çok güzel bir yer. Buraya baktığım zaman Urumçi'nin her tarafını görüyorum. Burada manzarayı seyretmek çok güzel. Daha sonra burada bir tapınak gibi bir bina var. Orayı da çok seviyorum. Genelde geldiğimde oraya da çıkıyorum. Orası da çok güzel. Bu meydanı çok beğeniyorum. Çok güzel. Ayrıca Chengdu, Hohhot, Pekin'in yanı sıra Golca, Korla, Hoten ve Sincan'daki diğer yerlere de gittim. Bir diğer nokta ise geçmişte Sincan'da çalışma vizesine başvurmak zordu ve vize süresi sadece bir aydı. Ancak şimdi çok uygun, elektronik olarak imzalayabiliyorsunuz ve süre bir yıl oldu. Sincan'daki insanlar sıcak ve samimi. Burada iş yapmayı seviyorum. Bu yüzden 2024 yılında otantik Türk kebabı yiyebilmek için Urumçi'de bir kebapçı açtım. İşler çok iyi. Birçok insan ve ayakkabı dükkanım da faaliyet göstermeye devam ediyor. Türk spesiyalitlerimi yemeye geliyor ve et lokantasında ayrıca Türk usulü dana pizza, karışık pide, tavuk dürüm var.
Sincan'ın güvenliği beni çok şaşırttı. Birçok ülkeye gittim ve bazı ülkelerde insanlar nadiren geceleri dışarı çıkarlar. Ancak Sincan'da bir keresinde sabah saat 2'ye kadar mağazada meşguldüm ve dışarı çıktığımda genç kızların sokakta sohbet ettiğini ve yemek yediğini gördüm. Uzun yıllar Sincan'da yaşadıktan sonra uzun zamandır Sincan'daki yaşama alıştım. Gelecekte barbekü restoranım daha fazla şubesini açmak istiyorum. Çin ile ilişkimiz giderek daha iyi hale geliyor ve kuşak ve yolun inşası daha fazla fırsat görmemi sağladı. Sincan'dan Türkiye'ye ceviz getirmek istiyorum. Böylece daha fazla insan Sincan'ın tadını tadabilir.